Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere önümüzdeki günlerde başlayacak olan Euro iki bin yirmi, namı diğer Euro iki bin yirmi birde Türkiye milli takımı şampiyon olana kadar Football Manager iki bin yirmi birde simüle ettim ve sonuçları sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçiyorum ama video detaylarına geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup günceli kaçırmayın diyelim. Bütün hatırlatmalarımı yaptığıma göre hızlı bir şekilde videomuza geçelim dostlarım. Evet dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Şu anda oyunun açılış ekranındayım. Kayıtlı oyun açacağım. Kayıtlı oyununu açtıktan sonra detaylarla devam edeceğim. Evet dostlar, devam ediyoruz. on üç Temmuz iki bin yirmi bir videonun başlangıcı. Ee, ilk sezonda, ilk sezon dediğim ilk turnuvanın sonunda bakalım neler olmuş, neler bitmiş, onu görmek adına hemen Türkiye'ye yazalım. Türkiye'ye geldiğimizde şöyle Türkiye'ye gelelim, fikstüre gelelim ve Türkiye Avrupa Şampiyonası C grubunda Avusturya, Hollanda, Ukrayna grubundaymış. Gruptan çıkan, lider çıkan Türkiye ikinci turda penaltılarda İsviçre'ye elenmiş. Haris Seferovic ve Admir Mehmedi'nin gollerine Orkun Kökçü ile cevap vermişiz ama penaltılara giden maçta maalesef ki takımımız başarılı olamamış ve kupaya veda etmiş ilk simulate'imizde. Bencil Agresifoğlu, bildiğiniz üzere en agresif oyuncu, en problemli oyuncu bu simulate'te milli takımımıza eşlik ediyor. Tabii ki milli takımımızı daha da güçlendirmek adına. Ee, şöyle bir kısaca bakacak olursak ilk maçta Burak Yılmaz'ın iki golü, ardından Abdülkadir ve Bencil Agresifoğlu, son maçta da yine iki iki beraber kalmış Ukrayna ile Yusuf Yazıcı ve Bencil Agresifoğlu'nun golleriyle e, ikinci tura yazdırmış adımızı ama ikinci turda maalesef İsviçre takımımızı engellemiş. İlk sezonda, ilk turda daha doğrusu ilk bölümde e, başarılı olamadık. Hemen ikinci simulate'e geçelim. Bakalım ikinci simulate'te durum nasıl olmuş. Evet dostlar, ikinci simulate'le devam ediyoruz. Hemen yine Türkiye yazarak gidelim. Bakalım Türkiye ne alemde kalmış burada bu dönemde. Türkiye'ye geldiğimizde Dünya Kupası D grubu elemelerinde gözüküyor. A kadroya baktığımızda Avrupa Şampiyonası C grubu Avusturya, Ee, Hollanda Ukrayna grubundan çıkmayı başarmış milli takımımız. Bu sefer rakip Macaristan olmuş. Macaristan'a iki sıfır mağlup etmişiz Ozan Tufan'ın golleriyle ve Hırvatistan maçında çeyrek finalde Mario Pasalic'in golüyle maalesef elenmişiz ve kupaya veda etmişiz. Avusturya, Hollanda ve Ukrayna grubundan yine lider olarak yedi puanla çıkmayı başarmış milli takımımız. Bu dönemde gol krallığında tabii herhangi bir oyuncumuzu da maalesef göremiyor muyuz? Evet, göremiyoruz çünkü e, kupaya erken denilebilecek bir yerde veda etmiş Türkiye milli takımı. Daha sonrasında bakalım Hırvatistan, Hırvatistan sonraki turda Portekiz elenmiş ve Fransa kupayı kazanan takım olmuş bu dönemde ikinci Simulate'te. İkinci Simulate'te de başarıya ulaşamadık. Bakalım üçüncü Simulate'te başarı devam edecek mi yoksa başarısızlık mı devam edecek, bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Üçüncü Simulate. Türkiye yazalım yine bu sefer. Türkiye'de neler var neler yok bakalım. Türkiye yine D grubunda gözüküyor. Fikstüre geldiğimizde yine Avusturya, Hollanda, Ukrayna grubundan rahat bir şekilde lider olarak çıkmışız yedi puanla. Avusturya çıkmış bu sefer bizle birlikte. Ee, ikinci turda karşımıza Kuzey Makedonya gelmiş. Hakan Çalhanoğlu, İrfan Can Kahveci ve Bencil Agresifoğlu'nun golleriyle onları elemişiz. Çeyrek finale gelmiş. Çeyrek finalde yine Hırvatistan, Kramaric ve Vlasic'in golleriyle bizi uzatmalarda mı? Uzatmalarda elemişler. Uzatmalarda yediğimiz golle normal süresi berabere biten maçta uzatmalarda yediğimiz iki golle çeyrek finalde kupaya veda etmiş takımımız. C grubunda yine yer alıyor takımımız tabii ki. Gol krallığı sıralamasında herhangi bir oyuncumuz var mı diye yine tek bakıyorum. İrfan Can Kahveci iki golle burada ve Bencil Agresifoğlu üç golle takımımızı destekliyor. Hollanda bu sefer kupanın şampiyonu olmuş. Yarı finale baktığımda Hırvatistan, Hırvatistan finale kadar gelmiş bizi eledikten sonra ve Hollanda onları finalde mağlup etmeyi başarmış. Üçüncü Simulate'te milli takımımız yine çeyrek finalde kupaya veda eden takım olmuş. Hemen dördüncü sezona, dördüncü Simulate'e geçelim. Bakalım dördüncü Simulate'te milli takımın durumu nasıl olmuş. Evet dostlar, dördüncü Simulate'le devam ediyoruz. Yine Türkiye yazarak gidelim. Türkiye yazdığımızda şöyle Türkiye'ye gelelim ve Türkiye dünya sıralamasında on yedinci sırada karşımıza çıkmakta. Fikstüre geldiğimizde yine Avusturya, Hollanda, Ukrayna grubundan çıkmayı başarmış milli takımımız ama bu sefer ikinci olarak ve üç takımda altı puan toplamayı başarmış. Ardından ikinci eleme turunda rakibimiz Fransa olmuş. Burada Bencil Agresifoğlu ve Serdar Dursun'un golleriyle Fransa'yı elemişiz. Çeyrek finale gelmişiz. Çeyrek finalde rakip iki turnuvadır bizim ayağımıza çelme takan Hırvatistan olmuş. Hırvatistan'ı Hakan Çalhanoğlu ve Merih Demiral'ın golleriyle elemişiz. Yarı finale gelmişiz. Yarı finalde maalesef Portekiz Diogo Jota'nın attığı golle bizi elemiş ve kupanın dışında bırakmış. Bu sefer bir tık daha ileriye geldik. Genel bakışa geldiğimizde gol krallığı sıralamasına hemen bakmak istiyorum. Burada bizden bir oyuncu var mı yok mu diye.
Burada bizden bir oyuncuya rastlayamıyorum. Bir de asiste bakalım. Asiste de e, herhangi bir oyuncu var. Zeki Çelik üç asistle burada. Bu arada sürpriz bir şekilde turnuvayı da Polonya kazanmış arkadaşlar. Football Manager'ın daha ne kadar zevkli bir oyun olduğunu burada sizler de göz önüne seriyorsunuz. Polonya takımı burada finalde Portekiz'i mağlup ederek kupanın şampiyonu olmuş. Tabii Portekiz'de Robert Lewandowski'nin olması üst düzey bir avantaj sağlıyor onlara ama çok da iyi bir takım olduklarını burada bizlere göstermiş oldular. Yarı final yaptık en son. Yarı finalden sonra bir simulate'imiz daha var. Beşinci simulate'imizde bakalım takımımız ne hallerde. Bunu da görüntülemek için devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Beşinci simulate, beşinci sezon diyebiliriz. Beşinci simulate'te bakalım Türkiye ne halemde, bunu görüntüleyelim. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye'yi bulduk. Türkiye fikstürüne geldiğimizde C grubunda ilk maçta Avusturya, Avusturya'ya yenilmişiz. Marcel Sabitzer'in golü. Ardından Hollanda ile bir bir ve Ukrayna ile bir bir berabere kalıp gruptan dahi çıkamamışız. Topladığımız iki puanla ilk kez başımıza gelen bir durum ve toplamda iki gol atıp üç gol yemişiz. Eksi bir averajla Ukrayna'nın üstünde, Avusturya ve Hollanda'nın altında kupaya daha ilk başta gruplarda veda etmiş milli takım. Burada aslında Football Manager'ın ne kadar farklı bir yapay zeka skriptiyle çalıştığını siz de gözler önüne seriyorsunuz. Aynı oyun değil devamlı, sürekli başka, sürekli değişkenleri değişen bir oyun Football Manager iki bin yirmi bir özelinde. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sezonumuz daha var. Bakalım bu sezonda artık milli takım beklenen o şampiyonluğa ulaşabilecek mi? Evet dostlar, devam ediyoruz. on iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Türkiye yazalım şöyle bir. Türkiye'miz nerelerde? Türkiye, Türkiye, Türkiye. Neredesin Türkiye? Türkiye en tepede çıkmış. Türkiye dünya sıralamasında on ikinci sırada gözükmekte. Fikstür olarak geliyorum. Geliyorum ve beklenen olmuş arkadaşlar. Sonunda şampiyonluk gelmiş. Grup C'de başlamıştık her zaman olduğu gibi. Avusturya, Hollanda, Ukrayna grubunda başlıyoruz. C grubunu lider tamamlıyoruz dokuz puanla üçte üç yaparak ilk defa. Ardından ikinci turda Çek Cumhuriyeti, Çekya geliyor. Burada Çek Cumhuriyeti'ni iki sıfır mağlup ediyoruz. Bencil Agresifoğlu ve Burak Yılmaz'ın golleri. Ardından İtalya çeyrek finalde uzatmalar sonucunda Bencil Agresifoğlu'nun yüz on dokuzuncu dakikada atmış olduğu golle çeyrek finalde İtalya'yı mağlup edip yarı finale geliyoruz. Yarı finalde yine nefeslerin son ana kadar tutulduğu maçta üç üç bitiyor maç. üç üç biten maçta penaltılar sonucunda İngiltere'yi mağlup ediyoruz ve adımızı finale yazdırıyoruz. Maçta Burak Yılmaz ve Abdülkadir Ömür'ün gollerine Raheem Sterling ve Mason Mount, Mount'la cevap veriyorlar. Finale geldiğimizde finalde Cristiano Ronaldo'lu Portekiz'e karşı Bencil Agresifoğlu'nun atmış olduğu üç golle hatta ve hatta bir sıfır yenik duruma düşüyoruz. Ardından iki sıfır yenik duruma düşüyoruz. Penaltıdan Bencil atıyor. Ardından yirmi dokuzda iki iki ve yetmiş beşte maçın düğümünü kesen golü atıyor Bencil Agresifoğlu ve finalde Türkiye'yi şampiyonluğa taşıyor. Turnuva boyunca atmış olduğu yedi golle Bencil Agresifoğlu gol krallığında Raheem Sterling'in hemen ardında. Asist sıralamasına bakıyorum takımımızdan Hakan Çalhanoğlu iki asistle turnuva boyunca işler yapıyor. Bencil Agresifoğlu sekiz elli ikilik ortalamasıyla da takımını taşıyan oyuncuların başında geliyor. Tabii bu tamamen e, experiment, daha doğrusu deneyim videosu diyebilirim. Deneyim videolarında böyle farklı e, eklentiler, çıkartmalar yapabiliyoruz. Ama umarım Türkiye milli takımı en az yarı final yapacaktır bu turnuvada. Takımımıza inancımız bu alanda sonsuz. Başarılar milli takım diyelim ve videonun sonuna gelelim dostlarım. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoları istiyorsanız lütfen aşağıdan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.